Merhaba, ben Logo Netsiz Ürün Yönetim ekibinden iş analisti Direkt Dilaver. Bu videoda 9.045 setinde Demirbaş programında yeniden değerleme işlemleri için yapılan geliştirmelerden bahsediyor olacağım. 9.045 seti ile birlikte demirbaşlarınız için tek seferlik yeniden değerleme yani geçici 32. madde ve sürekli yeniden değerleme yani 298 Ç maddelerinin işlemlerini yapabilir olacaksınız. Ayrıca program içerisinde yeniden değerleme oranlarını her dönem ve demirbaş için ayrı ayrı tanımlayıp kanun özelinde yeniden değerleme işlemlerini çalışabileceksiniz. Yeni oluşturulan amortisman bilgileri düzenleme ekranı ile ilgili ayda çalıştırılmış amortisman tutarlarınızda oluşabilecek kuruş farklılıklarına manuel müdahale edebileceksiniz. Detay kodu tanımlama ekranında yer alan değer fonu hesap kodunun faiz ve yeniden değerleme fon tutarları için ayrı hesaplarda çalışması yine yeni sürümüne sağlanmıştır. Yeniden değerleme işleminin program içerisinde yapılabilmesi için ilk başta yapılan yeniliğimiz, Demirbaş yeniden değerleme bilgileri ekranı hazırlanmıştır. Bu ekrana Demirbaş kayıt altına erişebilirsiniz. Bu ekranın özelliği burada her Demirbaş için ay ve yıl bilgisini dikkate alarak tek tek oran girişini yapabilmektesiniz. Artık Demirbaş bilgi kartından yeniden değerleme oran girişi yapmanız gerekmek Gerekmemektedir. Bu ekrandan yapacağınız tüm tanımlamalar program içerisinde otomatikman değerleme işlemleri esnasında kullanılacaktır. Burada tanımlamayı yaparken öncelikle demirbaş kodunuzu rehberden seçmeniz, ardından hangi ay ve yıl için değerleme oran girişi yapılacaksa ilgili dönem seçilmeli ve ardından da değerleme oranı kısmından değerleme oran girişi ya da özel oran girişini seçerek oran tanımlamasını yapmanız gerekmektedir. Burada değerleme oran girişini seçtiğiniz takdirde program değerleme oran girişi ekranından girilmiş oranlar var ise bu oran bilgisine göre ilgili demirbaşın yeniden değerleme işlemini çalıştıracaktır. E, bildiğiniz üzere buradaki girilen e, bilgiler program genelinde ortak olarak kullanılan oran bilgileridir. E, ancak siz belirli bir e, kanun kapsamında özel bir oran tanımlaması yapmak istiyorsanız da ee, özel oran seçeneğini Demirbaş yeniden değerleme bilgileri ekranında seçtiğiniz zaman e, alan aktif hale gelecek ve burada e, ilgili dönem için e, açıklanmış olan e, kan kanuna göre e, oran girişini yapabileceksiniz. E, program içerisinde e, Demirbaşlar için e, yeniden e, değerleme katsayısını değil e, daha önceden de net içerisinde kullandığımız netsiz değerleme oran girişini yapmanız gerektiğini de hatırlatmak isterim burada yapmış olduğunuz tanımlamalardan sonra, artık dediğim gibi yeniden derleme işlemlerinizi demirbaşlarınızda kullanabiliyor olacaksınız. burada örneğimizde D001 demirbaşı için hem 2021 12. ayda, hem 2022 1. ay, 2022 9. ay ve 2022 12. aylarda değerleme oran girişleri yapılmış. Yani bu dönemlerde değerleme işlemleri çalıştırabilir durumdadır. E, bu oran giriş yapıldıktan sonra demirbaş bilgi karşısına geldiğiniz zaman e, ilgili demirbaşı çağırdığınızda program size e, sırada çalıştırılacak olan e, amortisman dönemi hangisi ise o amortisman dönemine ait e, değerleme oran bilgisini otomatikman karşınıza getirecektir. Bizim örneğimizde D001 demirbaşı için 2022 Ocak ayında 47.396 netsiz değerleme oranı girişi yapılmış. bu durumda biz son işlem yılına baktığımız zaman 2021 12. ayda en son bu demirbaş çalıştığını görüyoruz. Yani Ocak ayı için okuyacağı değerleme oran bilgisi 47 396 bilgisi otomatik geldi ve yeniden değerleme tabi olduğu de otomatik gelmiş durumdadır. Ee, örneğin siz e, bu demirbaş için 2022 Ocak ayını amortisman ayırdınız. Ee, ancak daha sonradan değerleme oranının hatalı olduğunu fark ettiniz ee, ve bununla ilgili düzenleme yapmanız gerekiyor. Ee, ancak bu düzenlemeyi bütün demirbaşlarınız için yapmayacaksınız belki de sadece tek bir demirbaşınızda geçerli olan bir şey. Ee, bu durumda tekrar siz. E, değerleme yapacağınız e, zaman, yani tekrar amortisman ayıracağınız zaman, sistem otomatikman bu tablo içerisinde yer alan oran bilgilerini e, bilgi kartlarını otomatik getirecek. Yani sizlerin tekrardan bilgi kartı ekranı üzerinde herhangi bir şey değiştirmeniz ya da yeniden oran tanımlamanız gerekmeyecektir. Eksik oranlarınız ya da hatalı oranlarınız varsa, onları Demirbaş yeniden değerleme oran bilgileri ekranından e, girişlerini yapıyor olmanız gerekiyor. Yeniden değerleme işlemlerinde kullanacağınız netsiz oran bilgisinin formülünde şöyle hatırlatacak olursak yeniden değerleme Katsayısı, bu bildiğiniz üzere devlet tarafından açıklanan bir katsayı sayı değeri. Bu kat sayıdan eksi bir çıkarıp yüzde çarptığınız zaman Netsiz değerleme oranını elde ediyor olacaksınız. Yani sizin demin başlayan değerleme bilgileri ekranda girmeniz gereken rakam bu formül ile elde edeceğiniz rakamlar olmalıdır. Az önce de bahsettiğim gibi geçmişe dönüşleriniz olduğu takdirde bu değerleme oran bilgilerini kaybetmeyeceğiniz için Tekrar tekrar demirbaşlarınız için oran tanımlamanız gerekmeyecektir. Sadece bir düzenleme ya da ekleme yapmanız gerekiyorsa bu ekrandan yapmanız yeterli olacaktır. Eğer ki bu ekranda herhangi bir değerleme oranı girmediyseniz ve siz ilgili dönem için yeniden değerleme işlemi çalıştıracaksanız program burada değerleme oranı bulmadığı için ilgili demirbaşa herhangi bir yeniden değerleme işlemi uygulamayacaktır. Değerleme oran bilgi girişleri yapıldıktan sonra aslında artık demirbaşlarımız için amortisman ayırmaya başlayabiliyoruz ve bu kapsamda yeniden değerlemelerini yapabiliyoruz. Bunun için bildiğiniz üzere demirbaş işlemlerde yer alan değerleme ve amortisman ayırma ekranını kullanıyoruz. Buradaki yapmış olduğumuz geliştirmelerden bahsedecek olursak her zaman gibi yine burada e, yıl ay bilgisinde hangi dönem için e, amortisman ayırıyorsak bunu belirtiyoruz. E, burada yapılan bir geliştirme ise değerleme durum bilgisi. E, burada e, farklı farklı durumları göreceksiniz. Eğer ki ilgili ayda değerleme yapılmayacaksa burada değerleme yapılmayacaktır durumunu seçerek ilgili dönem için e, amortisman ayırırken değerleme yapılmasını engelleyebilirsiniz. Bu seçenek seçili olduğu takdirde program yeniden değerlemede baz alınacak yıl ve ay bilgisini otomatikman pasif hale getirecektir. Diğer bir seçeneğimiz geçici 31. maddesine göre değerlenecektir. Bildiğiniz üzere geçen sene 2021 yılı içerisinde açıklanmış olan kanun kapsamında geçici 31. maddeyi dikkate alarak yeniden değerleme işlemlerini gerçekleştirmiştik. Eğer ki datanızda geçmişe yönelik böyle düzenlemeler yapmanız gerekirse bu madde kapsamında seçim yaparak değerleme işlemlerinizi çalıştırabilirsiniz. Bu durumda program seçmiş olduğunuz değerleme durumunu dikkate alarak nasıl bir hesaplama yapılması gerekiyorsa arka tarafta hesaplamasını otomatikman gerçekleştirmekte. Bu seçeneği seçtiğiniz zamanda ise baz alınacak yıl ve ay bilgisi aktif hale gelecek ve hangi dönem bu 31. madde kapsamında yeniden değerlemede dikkate alınacaksa, baz alınacaksa ilgili dönemin yazılması gerekecektir. Diğer bir seçeneğimiz geçici 32. maddesine göre değerlenecektir seçeneği. Bu seçenekte Bildiğiniz gibi tek seferlik olarak nitelendirdiğimiz yeniden değerleme işlemlerinin yap yapılmasını sağlamakta. Geçici 32. maddesi kapsamında aslında yapılan 2021 Aralık sonundaki bakiyelerinizin yeniden değerlemesinin yapılmasının sağlanmasıydı. Onların en güncel hale getirilmesiydi 2021 12. ay e, oranlarıyla beraber yine bu değerleme oranını seçtiğiniz takdirde e, bazı alınacak yıl ve ay bilgisi aktif hale gelecektir. E, burada yapılması gereken e, bu madde kapsamında 2021 12. ay e, dikkate alınacağı için yani buradaki e, bakiyeler e, yeniden değerlemeye tabi olacağı için sizin yılı kapatırken ki sabit kıymet ve birikmiş amortisman değerlerini dikkate alıyor olmanız gerekmekte. Bu nedenle buranın 2021 12 olarak girilmesi e, gerekecektir. E, bu tek seferliği sadece bir kere çalıştırabiliyorsunuz. Daha sonrasında sürekli e, yeniden değerleme işlemine devam edebiliyorsunuz. E, sürekli yeniden değerleme işlemini yapmanız için illa tek seferlik yeniden değerleme işlemini yapmanız gerekmemekte. E, ancak sürekli çalıştıktan sonra tekrardan tek seferlik çalıştırma imkanınız bulunmamaktadır. E, bu nedenle eğer ki tek seferlik işlemlerini yapacaksanız önce tek seferlik e, yeniden değerleme ardından da sürekli yeniden değerleme işlemini çalıştırmanız gerekmektedir. Diğer bir seçeneğimiz mükerrer 298C şey maddesine göre değerlenecektir seçeneği. E, bu da az önce bahsettiğim sürekli yeniden değerleme işlemi için gerekli olan seçenek. E, bunu seçtiğiniz takdirde devlet tarafından açıklanan e, 3 aylık dönemlerdeki oranlara göre program yeniden değerleme işlemlerinizi yapmanıza izin verecektir. E, 3. 6. 9. ve 12. aylarda yani sürekli olacak şekilde yeniden değerleme işlemlerinizi yapabiliyor olacaksınız. E, yine bu değerleme yapılırken e, baz alınacak yıl ve ay bilgisinde e, program içerisinde girebiliyor olacaksınız. E, burada program e, değerleme işlemlerini yaparken Öncelikle kontrol ettiği, kendisinden önce çalışan bir değerleme işlemi var mı? Bir tek seferlik değerleme olabilir ya da 31. madde kapsamında bir değerleme olabilir. Eğer ki bu tür değerlemeler varsa öncelikle buradaki bakiyeleri dikkate alacaktır. Ancak böyle bir değerleme işlemi yoksa vermiş olduğunuz bazı bilgilerini dikkate alarak hesaplamalarını yapmaya devam edecektir. Şimdi örneğimiz üzerinden öncelikle ilerleyecek olursak demirbaş bilgi kartını açalım. D001 demirbaşım 30 Kasım 2005 tarihinde alınmış ve en son amortisman bilgilerine baktığımızda 2021 12. ayda 31. madde kapsamında burada artık amortisman bilgileri bölümünde de hangi madde kapsamında değerleme yapıldığını görebiliyor olacaksınız. Geçici 31. madde kapsamında yani geçen sene yayınlanmış kanun kapsamında bir yeniden değerleme işlemi çalıştırılmış. Şimdi örneğimizde öncelikle bir tek seferlik yeniden değerleme yapacağız. Yani 2021 12. ay bakiyelere dikkate alınarak bir yeniden değerleme işlemi yapılacak. Ardından da sürekli yeniden değerleme üzerinden sürecimizi yürütmeye devam edeceğiz. Bu kapsamda benim öncelikle 2022 Ocak ayı için değerleme oran girişini yapmış olmam gerekmekte. E, hemen e, burada e, demirbaş yeniden değerleme oran bilgisine geldiğimiz zaman 2022 Ocak ayı için 47396'lık e, netsiz değerleme oranının girişi yapıldığını görüyoruz. Aynı zamanda benim e, demirbaş kartımda da e, otomatikman bilginin okunduğunu görebilirsiniz. E, bu durumda program çalışırken bu değerleme oran bilgisini dikkat alarak yeniden değerleme işlemini yapacaktır. Tekrardan değerleme ve amortisman ayırma ekranına geliyorum. Ben 2022 Ocak ayı için geçici 32. madde yani tek seferlik yeniden değerleme kapsamında 2021 12. ay bakiyelerini dikkat alarak yeniden değerleme işlemini çalışıyorum. Geçici 32. madde kapsamında amortisman ayırma işlemini yaptım, takdirde e, amortisman bilgilerine geldiğimiz zaman 2022 Ocak dönemi için e, yeniden değerleme işleminin çalıştığını yani sabit kıymet ve birikmiş amortisman bilgilerimin e, belirtilen niyetsiz değerleme oranı ya da e, devletin açıklamış olduğu kas sayı değerlerine göre değerlendiğini ve bu bazda fon değerlerinin hesaplandığını görebilirsiniz. Ee, az önce de belirttiğim gibi e, burada yapılan 2021 12. ay e, birikmiş amortisman bakiyesinin e, kastlere çarpılması ya da net sisle oranıyla hesaplanması ve aynı zamanda yine ilgili aydaki e, sabit kıymetinde ilgili kastere değerlenmesiyle e, hesaplıyoruz. E, bu işlemi yaptıktan sonra e, artık eğer ki sürekli değerleme yapmak istiyorsanız. E, bu kapsamda sürekli değerleme işlemlerinizi de yapmaya başlayabilirsiniz. E, i̇lk başta da belirttiğim gibi sürekli değerleme işlemleriniz için tek seferlik değerleme işlemini illa çalıştırmanız gerekmemektedir. Ancak bu işlemi yapmak istiyorsanız tek seferlik yapacaksınız, muhakkak sürekli yeniden değerleme öncesine yapılmış olması gerekiyor ki e, sürekli değerleme artık 2021 12. ayın e, değerlenmiş rakamlarını dikkate alarak e, kendisi yeniden değerleme işlemlerini yapmaya başlasın. Örneğimizden devam edecek olursak şimdi 2022 9. ay ve 12. aylar için sürekli değer sürekli yeniden değerleme işlemlerini çalıştırıyor Bu durumda amortisman ayırırken 9. aya kadar herhangi bir değerleme işlemi yapmamız gerekmemektedir. Yani bu durumda 2022 9. 8. aya kadar değerleme yapılmayacaktır seçeneğini işaretlerseniz. Zaten program baz alınacak. Yıl ve ay bilgisi otomatikman kapatacağı için bir giriş yapmanız gerekmeyecek. Ve tamam tuşuna bastığınız zaman 2022 8. aya kadar değerleme e, amortisman ayırma işlemleriniz yapılacaktır. E, amortisman bilgi ekranına geldiğiniz zaman e, en son Ocak ayındaki değerlemeden sonra e, 8 aylık normal e, amortisman ayırma işleminin yapıldığını izleyebilirsiniz. Ee, yine burada e, değerleme durumu kısmından da değerleme yapılmadığı bilgisini de görebilirsiniz. Ee, aynı zamanda hangi dönemlerde değerleme yapıldığında yine buradan izleyebiliyor olacaksınız. Ee, örneğimiz için yine bu sefer e, 9. ayda bir e, değerleme işlemi yapıyor olalım. E, alış bilgileri kısmına geldiğiniz zaman e, şu anda 9. ay çalışacağı için ve benim değerleme oranı e, tablomda ilgili Ay ve yıl için bir oran girişi olduğu için sistem otomatikman ilgili oranı okuyabilmekte. Şuradan e, tekrar ilgili ekranı açacak olursak 2022 9. ayda girmiş olduğum 92 93 değeri e, sırada çalıştırılacak olan dönem için otomatikman geldi ve yeniden derleme tabi işareti de otomatik olarak geldi. Yani bu durumda amortisman ayırırken değerlemeye tabi şekilde çalıştıracak olursam program buradaki oranı okuyarak çalıştırmaya devam edecektir. Ee, sürekli yeniden değerleme için de yine amortisman ayırma ekranına girip 2022 9. ay için bu sefer mükerrer 298 Ç maddesi yani sürekli yeniden değerlemeyi seçiyorum. Ee, bu işlemi yaparken de ben 2021 12. aydaki bakiyelerin değerlenmesini istiyorum. Hızlı amortismanlarda ise hep kendinden bir önceki döneme bakacak. Yani benden önce çalışan bir değerleme varsa program bunu dikkate alacaktır. Yoksa vermiş olduğum bazı dikkate alarak çalışmasını sürdürecektir. Örneğimiz biz 2022 Ocak ayında bu tek seferlik yeniden değerlemeye çalıştığımız için ben örnek olarak 2022 Ocak ayının bakiyesini dikkate almasını söyledim. Ve bunu baz alarak çalıştırdığımda ise tekrar amortisman bilgi ekranına geldiğimiz zaman bu sefer program girmiş olduğum Bilgilere göre bu sefer 26 milyonluk bir sabit kıymet değeri hesapladı ve 11 milyonluk da birikmiş amortisman değerini hesapladı. Bunları hesaplarken de baz aldığımız dönem 2022 Ocak ayındaki sabit kıymet ve birikmiş amortisman değerleridir Yine 2022 9. ay için fon değerini hesapladı. Aynı zamanda da hangi değerleme durumuna göre yani hangi kanun kapsamında çalıştığında yine buradan görebildik. Bu örnek için e, dilerseniz tekrar sürekli değerleme yapacak olursak da 12. ayda yapacağımızı düşünürsek 2022 11. aya kadar herhangi bir değerleme yapılmadığı takdirde çalıştıralım. 2022 11. aya kadar değerleme gerçekleşmeden yeni değerler üzerinden e, amortisman ayrılarak hayatını sürdürdü ve şimdi 2022 12. ay için e, bir e, oran girişim olduğundan dolayı değerleme oranını ilgili ay için 122.932 olarak getirdi ve yeniden değerleme tabi şartını getirdi. Yani 12. ay içinde ben tekrar yeniden değerleme işlemini e, çalıştırabiliyor olacağım. Yine ben bu kapsamda sürekli yeniden değerlemeye çalıştıracağım. O yüzden mükerrer 298 ç şey maddesi seçeneğini seçmeliyim. Ve yine e, ve e, istersen bir baz dönemi belirtebilirim. Ya da program kendisi uygun olan e, hesaplamayı yapacaktır otomatikman arkada. Biz 2022 Ocak ayındaki değerlerimizi değerlediğimizi düşünürsek... program tekrar amortisman bilgilerine geldiğimiz zaman 2022 12. ay için sabit kıymet ve birikmiş amortisman değerlerinin yeniden hesapladığını görebiliyor olacağız. Şu ana kadar ilgili demirbaş için değerleme durumlarına göre nasıl amortismanların ayrıldığını izleyebildik. Bu kapsamda bir de bunların bir muhasebe kayıtlarına bakacak olursak nasıl muhasebeleştirdiklerini görmek için. Öncelikle muhasebeleştirme kısmında yani amortisman hisse muhasebeleştirme işlemlerini yapıyor olmak lazım. 2022-12. ay için bir muhasebeleştirme işlemi yapalım. Muhasebeleştirme işlemi sonrasında temel set tarafına döndüğümüz zaman ilgili yevmiye kaydının oluştuğunu göreceksiniz. Burada yeniden değerleme fon hesapları, sabit kıymet ve birikmiş amortisman hesaplarının çalıştığını, doğru bir şekilde çalıştığını görebilirsiniz. Diyelim ki hesaplanan fon değerinizle ya da hesaplanan amortisman tutarı ile ilgili bir Kuruşsal farklılıklar oldu e, ve siz bunlara müdahale etmek istiyorsunuz. Bunlar biliyorsunuz ki onlalık değerlerine göre e, farklılık gösterebilir. E, bu durumda e, yeni sürümle beraber desteklemiş olduğunuz yeni bir ekranımız bulunmakta. E, amortisman bilgileri e, düzenleme ekranımız. E, yine demirbaş kayıt ekranında amortisman bilgileri düzenleme ekranından e, ilgili demirbaşı seçerek en son çalışan dönem için siz Burada tutarsal düzenlemelerinizi yapabilirsiniz. Ee, örneğin burada fon hesabı 2022 12. ay için e, 2 milyon 362 bin hesaplanmış. E, ancak siz kuruş olarak burada 52 değil de e, belki de 2 milyon 362 bin görmeniz gerekiyordu. Buraya gelip müdahale edebilirsiniz. E, bunu müdahale ettikten sonra e, sistem tap tap ile ilerleyip kaydettiğinizde otomatikman bilgi kartında da fon değeriniz sizin girmiş olduğunuz rakam olarak güncellenecektir. Ee, burada e, bu güncellemeyi yaptığınız takdirde e, unutmamanız gereken kısım muhasebe tarafına da gerekli düzenlemeyi yapmanız e, gerektiğidir. E, dediğim gibi bu ekran amortisman bilgileri düzenleme ekranı ilgili demirbaşın en son çalıştırılan amortisman dönemi için düzenlemeyi izin vermekte önceki dönemler için bu ekrandan herhangi bir düzenleme işlemi yapamamaktasınız bu ekran üzerinde sabit kıymet birikmiş amortisman fon aylık amortisman dönem amortisman ve yıllık amortisman bilgilerinizin güncellemesini sağlayabilirsiniz. Ee, az önce de bahsettiğim gibi eğer ki muhasebeleşen bir kayıtsa muhasebe tarafında muhakkak düzeltilmeli. Ee, henüz muhasebeleşmediyse zaten amortisman hisse muhasebeleştirme işlemi sırasında sizin düzeltmiş olduğunuz kayıtlarınız da e, YME kaydına aktarılıyor olacaktır. Yine yeniden değerleme işlemleri kapsamında yapılan diğer bir geliştirmemiz ise e, detay kodu tanımlama ekranında e, fon ve faiz hesaplarını biz e, birlikte e, çalıştırıyorduk bunlarla ilgili bir düzenleme sağlandı. Şimdi biz az önceki düzenlememizi öncelikle geri alalım. Evet, geri alma işlemini yaptıktan sonra şimdi detay kodu kısmına gidecek olursak entegrasyon altındaki kayıt altında yer alan detay kodu tanımlama ekranında Bu ekranda daha önceden değer artış fonu hesabı kısmında eğer ki siz ilgili demirbaş için bir yeniden değerleme yapmadınız faiz sadece girişi yaptıysanız yine burada yazmış olduğunuz hesap koduna program muhasebeleştirme işlemini gerçekleştiriyordu. Yeni yapılan düzenleme ile değer artış fon hesabı sadece yeniden değerleme işlemleri gerçekleştiği zaman çalışan bir hesap faiz hesap kodu ise eğer ki ilgili demirbaş için bir faiz girişi yapıldıysa, bu durumda çalışacak olan hesap kodu anlamına gelmektedir. Bunun için bir örnek girecek olursak, öncelikle demirbaş bilgi kartından ilgili demirbaşımız için ek bilgilerden demirbaş faiz bilgileri girişi bölümünden bir faiz girişine bulunalım. Ben örnek olması adına 2023 Ocak ayı için 2000 liralık bir faiz turu girişine bulundum. Yani girmiş olduğum bu 2000 lira benim sabit kıymet değerimi bu tutar kadar arttıracaktır. Hem sabit kıymet değerimin hem de faiz kısmında faiz hesabında bu tutarları görüyor olmam gerekecektir. Amortisman bilgilerinde şu anda en son 2022 Aralık ayını çalıştırmıştım. Bu durumda amortisman ayırma işlemini çalıştıralım. 2023 Ocak ayı için herhangi bir değerleme işlemi yapmıyorum. Tamam tuşuna bastım ve ayırma işlemim gerçekleşti. Tekrar amortisman bilgilerini kontrol ettiğimde 2022 12. ayda 30.525.503.80 lira olan sabit kıymet değerim 2023 Ocak ayında 30 milyon 527 bin 503.80 liraya çıkmış. Yani 2.000 bin liralık bir fark var. burada amortisman bilgileri ekranından da fon değerinde ben 2.000 bin lirayı görebiliyorum. bu kaydı biz e, muhasebeleştirdiğimiz zamanda ise gerçekleşmesi gereken kayıtlarda faiz hesabının çalışması lazım. Yani ben faizde 652 lira bir hesap girmiştim. Bu hesabın çalışmasını bekliyorum amortisman hissi muhasebeleştirme dedim Tamam tuşuna bastığımız zaman 2023 Ocak ayı için YMK adına bakacak olursak burada faiz gider hesabımı görebiliyorum bu faiz gider hesabına karşılık 253'lük bir e, sabit kıymet değerinde artış olduğu için 250 hesabında program çalıştırdı. Yani oluşan yevmiye kaydında normal aylık amortisman rakamlarıyla beraber ilgili faiz e, giderlerinin de e, değerlerini görebiliyorum. Ayrıca demir baş tarafında eklemek istediğim bir bilgi de az önceki amortisman bilgi düzenleme ekranında. da e, aynı zamanda Demirbaş Bilgi Kartı ekranında sağ klikten de erişebilirsiniz. E, burada da amortisman bilgileri düzenleme ekranından ilgili ekranı açabileceksinizdir. E, yapılan bu düzenlemelerle beraber artık Demirbaş içerisinde e, Demirbaş yönetiminizi daha kolay gerçekleştirebileceksiniz. Özellikle yeniden değerleme işlemleriniz için e, daha kolay, daha açıklayıcı bilgilerle e, kayıtlarınızı oluşturabilir, gerekli düzenlemelerinizi sağlayabilirsiniz. E, muhasebe kayıtlarınızı daha doğru bir şekilde e, gerçekleştirebilirsiniz. Teşekkürler.